Evet, yarışmamız başlıyor. İlk sorumuz Türkçe. Evet, soruyu dikkatle dinliyoruz. Eğer anlayamadığınız bir soru olursa tekrar diyerek soruyu ikinci, üçüncü defa okuyabilirim. Tamam mı? Evet, hepinize bol şans. Evet. Eklendikleri kelimenin anlamını değiştiren, yeni kelime türetmeye yarayan eklere ne ad verilir? Süremiz başlamıştır. Bir daha okuyorum. Eklendikleri kelimenin anlamını değiştiren, yeni kelime türetmeye yarayan eklere ne ad verilir?
Kaldır deyince kaldır.
Herkes tamamladı mı sorusunu? Yani jüri oradan bir, beni de uyarırsanız herkes tamamlamış. Bu tarafa yani tamamladı galiba diyorum.
Tamam.
Herkes tamamladı mı?
Tamam.
Evet desenize çocuklar.
Evet.
Tamam. Evet, cevapları alalım. Birinci grup.
Söyle.
Yapım eki.
Yapım eki.
İki. Okuyun ama cevabınızı.
Ha tabii. Evet.
Evet.
Söylesene kızım.
O.
Türemiş.
Türemiş.
Tamam.
Türemiş. Yapım eki. Yapım eki.
Evet. Doğru cevap yapım eki.
Kaldır. Bir numara. Evet, kaldır kızım, bak puanlama yapacağız. Bir, iki,
Tamam, uzatmayalım.
beş, altı. Bir, iki, beş, altı.
Evet. bir, iki, beş ve altıncı gruplara onar puan.
Beş, altı. Evet.
Evet, yazma işini ortadakiler yapsınlar.
Kızım bak. İndirmiyorsunuz. Bir de puanlama yaparken bakıyoruz, tamam mı?
Şöyle dolaştırıp şöyle göstereyim.
Yok hayır.
Bakın.
Böyle açın.
Yazma işini ortadakiler yapsınlar ve cevabını kendisi okusunlar.
Evet, indirmeyin. Okuyun.
Tamam mı? Biz de görelim.
Ona